Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan, Cumhurbaşkanı olsun Erdoğan.
Amin.
Oylar Tayyip'e verilsin, Cumhurbaşkanı olsun, Müslümanlar huzur bulsun.
Amin.
Erdoğan.
Amin.
Herkes oyunu Erdoğan'a versin Erdoğan. Herkes Erdoğan desin, duasını Erdoğan'a yapsın Erdoğan. Cumhurbaşkanı olsun Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Dünyaya adalet gelsin. Dünyaya adalet getir.
Dünyaya adaletini getirsin. Bütün Müslümanlar zulüm altından kurtulsun. Kafirler öfkesinden yakası yırtılsın. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olsun. Recep Tayyip Erdoğan.
Amin.
Recep Tayyip Erdoğan.
Amin.
Recep Tayyip Erdoğan, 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 Recep Tayyip Erdoğan.
Erbakan'ın talebesi Cumhurbaşkanı olsun Başbakan Tayyip Erdoğan.
Amin.
Hocamın dizinin önünde yetişti. Ondan zarar gelmez. Başbakan Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı olsun Erdoğan.
Amin.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.